Bakın diyor ki bu münafıkların başarısı için Bediüzzaman İman ve küfür muvazenelerinde, İman ve küfür muvazeneleri Meyve Listesi Gençlik Rehberi sayfa iki bin iki yüz kırk altı. Bu yanlış herhalde. Sayfa iki yüz altı diyor. Evet. Mesela ey münafık, hem senin dünyaca başarın, bütün dünyada başarı, bak şeyde değil. Ee, sadece belirli bir nokta değil. Münafık dünyanın her tarafında başarılı olur. Dünyaca başarın, elmasçı ve divane olmuş bir Yahudinin, elmas satıyor fakat divane olmuş bir Yahudinin. Biliyorsunuz çok iyi satış yapar Yahudiler ve titizdirler. Değil mi? Elması yani çok iyi bilir, hasını bilir. Evet. Ama divane olmuş, aklını kaybetmiş. Cam parçalarını elmas fiyatıyla alması gibi. <laughs> Mesela cam satıyor adam, aa diyor, getir diyor sana diyor, şu kadar para vereyim, alıyor. Yani münafıkların aklını kaybetmiş birer deli ve e, böyle e, şeytani mahluk olduğunu vurguluyor Bediüzzaman. Ne, ne yapar mesela münafık? Bir tas çorba için, bir yatak rahatlık için davasını, İslam'ı, Kur'an'ı, her şeyi terk eder ve alçakça gider domuzun efendim değil mi yatağında yatar. Domuzun yemeğini yer. Yahut bir köpeğin gider kabından yem, yalını yalar. Veyahut bir sırtlanın inine girer. Orada o kokuşmuş ortamda yaşar. Neye karşılık? Elmasa, elması bırakıyor. Fakat cama alıyor. Cama da çok büyük bir miktar para ödüyor. Yani bütün hayatını veriyor.
Evet.
Ahiretini veriyor. Her şeyini veriyor. Sonsuz hayatını veriyor. O pisliği alıyor. Sen de küçücük ve kısacık bir zamana, bak küçük, çok kısa bir zaman, bir insan ömrü, kısacık bir zamana, bir hayata uzun ve daimi geniş bir hayatın fiyatını verdiğin için, yani bütün hayatını verdiğin için, bu münafık pislik sistem için elbette o sınırlar içerisinde üstün gelirsin. Yani o sistem sana üstün getirecek yapıyı sağlamıştır diyor. Bir dakika bir sene kadar şiddetli hırs, bak bir dakikaya bir sene kadar şiddetli hırs. Yani o kadar şiddetli ki hırsı. Yani bir senelik hırsını bir dakikada ortaya koyuyor. Ee, muhabbet, her türlü gayrimeşru şeye karşı muhabbet. Yani İslam dışı düşünceye karşı. Ve intikam. Yani kahredici bir intikam istiyor, şeytani bir intikam istiyor. Ayette diyor Peygamber Efendimiz'e düşman oluyorlar münafıklar. Cenab-ı Allah diyor ki onların senden intikam almaya kalkışmalarının sebebi, şeytana Allah'a sığınırım, senin onları zengin etmen diyor. Rahat etmeler. Rahatlık batıyor adamlara yani. Evet. Konu bu. İnşallah. İntikam gibi, gibi hislerle yönelmiş olduğun için dindar insanlara geçici olarak üstün gelirsin. Yani e, Mehdi cemaatine, Müslüman cemaatine karşı münafıklar E, Peygamber Efendimiz cemaatine karşı da geçici olarak bir üstünlük sağlamışlardır. Mesela Peygamberimiz hicret etmesine sebep olmuşlardır Medine'ye. Ve Müslümanlar da Habeşistan'a hicret ettiler. Geçici bir üstünlük sağladılar. Peki ne oldu? Müthiş güçlendi Müslümanlar Medine'den gelip Mekke'den hepsini sürüp çıkarttılar. O hicret olmasaydı bu olmayacaktı belki. Müthiş başarıya sebep oluyorlar münafıklar. Haber olmadan.
Evet. İnşallah.
Hem senin aklın, ruhun, kalbin, duyguların yüksek ve yüce vazifelerini bırakıp, yani İttihat-ı İslam için gayret etmeyi, Türk İslam Birliği için gayret etmeyi, değil mi? Ee, hak yolda ilerlemeyi, küfrü ortadan kaldırmayı, bütün dünyadaki Müslümanları korumayı bırakıp alçak nefsin ve pis hevesin diyor bak. Alçak nefsin ve pis hevesin rezil işlerine ortaklık ve yardım ettiklerinden. Bak rezil işlerine gider, muhbirlik yapar, itlik kopukluk yapar, münafıklarla iç içedir, koyun koyunadır, oyun oynar. Bak ortaklık ve yardım ettiklerinden dindar insanlara dünyada üstün gelirsin. Ve zahir, e, zahirde daha sevimli görünürsün. Ya diyorlar helal olsun çocuğa, kurtarmış kendisini diyorlar bak maşallah. Ya orada kalsaydı diyor. Mesela Resulullah'ın zamanında sallallahu aleyhi ve sellem de orada ya iyi ki kurtarmışsın sen kendini diyorlar. Halbuki kendini batağın içine atıyor, mahvediyor yani.
Evet.
Bediüzzaman diyor sinekten kaçar yılanın ağzına girer diyor. Çünkü senin aklın ve kalp ve ruhun gayet derecede alçalıp soysuzlaşıp, değil mi? Yani köpekleşiyor artık, böyle saldırganlaşıyor. Artık İttihat-ı İslam bırakıyor, Türk İslam Birliği'ni bırakıyor, hayırlı haseneti bırakıyor, Darwinizme karşı, küfre karşı mücadele bırakıyor. Alçalıp soysuzlaşıyor ve değerini kaybedip pis heves ve rezil nefse dönüşmüşler diyor. Artık saldırgan, aşağılık, böyle sadece çıkarını düşünen, işte bir miras düşseydi, bir yemek yeseydi, biraz eğlenseydi, e, düşmüşler de çirkin ve kötü hale gelmişler diyor Bediüzzaman. Elbette bu açıdan sana cehennemi ve mazlum dindar insanları cenneti kazandıran geçici bir üstünlüğün olacak. Ama bak dikkat et, geçici. Sonra perişan ediliyor.
İnşallah.
İnşallah.
Onun için geçici üstünlük münafığa mutlaka Allah tarafından veriliyor. Mesela Süfyan'a veriliyor, Deccal'e verilir, münafıklara verilir. Yani o zaman zaten Mehdi olmaz. Yani geçici üstünlük verilmezse başlangıçta boğulmaz. Kardeşlerimiz diyor ki Süfyan çıktı, Bediüzzaman anında yok etti diyor. Nereye yok ediyor?
Estağfurullah. İnşallah.
Nereye yok ediyor? <clears throat> Senin iflahını kesti Süfyan, iflah, iflahını. Nereye yok ediyorsun sen? Olur mu? Bediüzzaman'ı da ezdi. Talebelerini de ezdi. Değil mi?
Evet.
Müslümanlar diye Müslümanları da ezdi ve zor duruma soktu. Çünkü o zamanlar bütün dünyaya hakim olmuştu Darwinist materyalist sistem.
Süfyaniyette Darwinist materyalist sistemi dünyada uygulayan yapıdır. Hafız Esad da bunun uygulayıcısıdır, başlangıcıdır. Ama asıl olan Darwinizm ve materyalizmdir. Yani Süfyan onun alelade bir uygulayıcısıdır aslında. Süfyan öyle ahım şahım bir varlık değildir o yönüyle. Fakat Müslümanlık adı, orta, adı altına çıkmıştır. Mesela Saddam da bir Süfyan'dır. Müslümanlık adı altına çıkmış, Darwinist, materyalisttir, sosyalisttir, mahvetmiştir Müslümanları.
Evet.
Hafız Esad da e, o şekilde çıkmıştır. O da mahvetmiştir. Nasır da öyle. E, Müslümanlık adı altında çıkmıştır. Darwinist materyalist sistemi savunmuştur. Müslümanları mahvetmiştir. Bunlar Süfyan sistemidir. Süfyaniyettir.